Selamlar herkese. iOS on sekiz nokta altı güncellemesi tam sürümüyle ücretsiz bir şekilde iOS on sekizi destekleyen tüm iPhone modelleri için yayınlandı. Bu video içerisinde iOS on sekiz nokta altı güncellemesi hakkında biraz konuşalım. Öncelikle şunu söyleyeyim. iOS yirmi altının herhangi bir betasını telefonunuza yüklediyseniz maalesef iOS on sekiz nokta altı size güncelleme olarak gelmeyecektir. Çünkü şöyle düşünelim. Rakamlara bakıyoruz. Bir tarafta yirmi altı var, bir tarafta on sekiz nokta altı var. yirmi altı on sekiz nokta altıdan daha büyük bir sayı olduğu için iPhone bunu bir güncelleme olarak algılamayacaktır. Eğer iPadOS ya da iOS yirmi altı kullanıyorsanız ve on sekiz nokta altı sürümünü yüklemek istiyorsanız bilgisayar üzerinden sürüm düşürme işlemini yapmanız gerekmektedir. Bununla ilgili de kanalda bir video var. iOS yirmi altı sonrası iOS on sekize geri dönmekle ilgili bir video. O videoyu izleyerek, o videodaki adımları yükleyerek iOS on sekiz nokta altıya geri dönüş sağlayabilirsiniz. iOS on sekiz nokta altı ile ilgili neden beta videoları gelmiyor diye kanalda bir kitle bunu soruyor. Kullanmakta olduğum bir tane iPhone var. Bu iPhone'a da iOS yirmi altının betalarını kuruyorum. on sekiz nokta altının betalarını kurmuyorum. Çünkü gerçekten iOS yirmi altıdaki yenilikler çok daha fazla olduğu için, çok daha fazla içerik oluşturabileceğim için iOS yirmi altı on sekiz nokta altıya göre çok daha dikkat çekici olacaktır. Oradan ilerliyorum. Bu güncellemenin büyüklüğü sizin kullanmakta olduğunuz iPhone modeline bağlı olarak değişiklik gösterebilir ve kullanmakta olduğunuz iPhone modelinin yanı sıra iPhone'da yüklü olan iOS sürümüne bağlı olarak da değişiklik gösterebilir. O zaman yeniliklere bakalım. Tabii ki de asıl yenilikler iOS yirmi altıda, on sekiz nokta altıda değil ama on sekiz nokta altıda da bazı yenilikler var. Örneğin modem yazılım güncellemesi var. Modem yazılım güncellemesi sonrasında doğal olarak hücresel veri ve Wi-Fi başta olmak üzere kablosuz ağ bağlantılarında bir performans artışı olacağını düşünüyorum. Mağaza yükleme ve indirme süreci çok daha sade bir hale gelmiş. Tabii bu yenilik Avrupa Birliği'ndeki kullanıcılar için geçerli. Biz maalesef bundan faydalanamıyoruz. Kod yapısında yeni bir AirTag fark edilmiş. Yani ikinci nesil AirTag geliyor. Ne zaman tanıtılır bilemiyorum. Belki Eylül'de yeni iPhone lansmanıyla, belki Ekim-Kasım'da bir iPad Pro lansmanıyla. Ama yenilenen AirTag ile ilgili şunu söyleyebilirim. Menzil gelişecektir. Şarjı daha iyi dayanacaktır. Belki şarj edilebilir olur diye düşünüyorum ama çok da bir imkan vermiyorum. AirTag'de gelen en büyük şikayetlerden birisi pilinin kolay çıkıp küçük çocukların ağzına alıyor olmasıydı. O tarafla ilgili bir yenilik bekliyorum ama olacak mı göreceğiz. Hata düzeltmeleri ve bellek kullanımında iyileştirme var on sekiz nokta altı sürümünde. Bu da cihazın performansında bir artış, şarjının biraz daha olsa da daha uzun süre dayanmasıyla ilgili bir yenilik olarak karşımıza gelecektir. Çin cihazlarına Apple Intelligence geliyor deniyor. Ancak benim elimde bir Çin cihazı olmadığı için on sekiz nokta altıda gerçekten geldi mi gelmedi mi bunu bilemiyorum. Günlük uygulaması gibi bazı uygulamalarda da yeni karşılama mesajları karşımıza çıkıyor.
Günlük kullanım performanslarında ve performans sonuçlarında on sekiz nokta altı ile on sekiz nokta beş arasında ben çok büyük farklılıklar göremedim. Bunu baştan söyleyeyim. Bu güncellemeyi yükledikten sonra ayarlar genel hakkında menüsüne bir girin. Bir operatör güncellemesi var mı? Bakın. Normalde yazılım güncellemesini yüklerken iPhone operatör güncellemesini de otomatik olarak yapar. Ama ne olur ne olmaz diye siz bir kontrol edin. Tabii ki de App Store'u açın ve sağ yukarıdan profilinize basın. Ardından buradaki uygulamaların her birini güncelleyin. on sekiz nokta altıya optimize edilmiş sürümlerini uygulamaların indirmenizi öneririm. Çin cihazı kullanıyorsanız bir Apple Intelligence gelmiş mi gelmemiş mi ona bir bakın. Ve kullanmakta olduğunuz farklı Apple cihazları varsa, iPad varsa, AirPods ve Apple Watch varsa ki özellikle Apple Watch tarafında bu cihazı da güncelleyin ki on sekiz nokta altı ile optimize bir şekilde bu cihaz çalışabilsin. Şimdi gelelim en çok konuşulan konuya. Bu güncellemeyi ben bilgisayar üzerinden yüklemenizi öneririm diyeceğim. Herkes neden ya öyle şey olur mu saçmalama kardeşim diyecek. Nokta sıfır sıfır birlik bir sürüm artışı değil, nokta birlik bir sürüm artışından bahsediyoruz. Nokta birlik sürüm artışlarını ben bilgisayar üzerinden yüklemenizi öneririm. Çünkü telefondan yazılım güncellemesi yaptığınızda sadece delta dediğimiz aradaki fark dosyaları inilip yama şeklinde kurulur. Eğer güncellemeyi bilgisayar üzerinden yaparsanız tüm işletim sistemi baştan sona kurulur ve cihazınız daha stabil çalışabilir, şarjınız daha uzun süre dayanabilir. Bu sebepten dolayı ben güncellemeyi bilgisayar üzerinden yapmanızı öneririm. Siz iOS on sekiz nokta altı güncellemesini yüklediniz mi veya yüklemeyi düşünüyor musunuz? Yorumlarınızı aşağıda yorum satırında belirtmekten çekinmeyin ve güncellemeyi yükledikten sonraki gözlemlerinizi de aşağıda yorum satırında paylaşabilirsiniz.